Abicim harçlığımı çıkartayım diye Burger King'de işe girdim. Girmez olaydım ya. Ulan bir de beni ilk haftadan kasaya geçirdiler mi? Mutfakla ayrı, müşteriyle ayrı uğraşıyorsun. Müşteri geliyor soğansız Whopper istiyor. Arkaya diyorsun ki Whopper geliyor soğansız olacak. Teşekkürler diyor. Ulan müşteri Whopper soğansız istedi diye niye teşekkür ediyoruz biz? Anlamadım ki. Müşteri zaten sıkıntı. Sipariş veriyor. İçeceğiniz ne olsun diyorum. Ben diyor bir ranch sos alayım. Beyefendi içeceğiniz ne olsun? Bir de diyor sekiz soğan halkası alabilir miyim? Alabilirsin de şu içeceği bir söyle. Ben onu bir kasaya yazayım. Sonra öbürlerini yazacağım. Mutfak desen ayrı bela. Patates kızarmış orada kırk beş dakikadır ötüyor makine dıt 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 dıt. Bir Allah'ın kulu da basayım düğmeye kaldırayım patatesi demiyor ya. Kola istiyor, kola veriyorsun, içiyor dibine kadar, sonra geliyor diyor ki ben Fanta istedim, siz bana kola vermişsiniz. Madem sen Fanta istedin, kolayı niye içtin dibine kadar? Sonra değiştiriyorsun, ne yapacaksın, yapacak bir şey yok. Ne istediğini bilmeyen müşteri daha büyük sıkıntı. Ben diyor bir tane hamburger alayım. Menü olsun mu diyorsun? Yok diyor, bir hamburger alayım. Evet, bir tane kola alayım. Evet, bir de patates. E menü oldu. Ben ne dedim sana? Menü vereyim dedim. Aynı şey. Burger King'de kürdan ve ıslak mendil yok ya. Şunu bir anlayın artık ya.